Bu videoda bir tür hiperpigmentasyondan konuşacağız ki tedavisi şehir efsanesine dönmüş, en zor tedavisi olan bir hiperpigmentasyondur. Herkes saçını başını yoluyor ve bana hep soruyorsunuz, biz bunu nasıl tedavi edelim? Gelin beraber bu videoda onu konuşalım. Merhabalar, ben Soraz, kanalıma hoş geldiniz. Özellikle bu kış aylarında benim içimi sıcak tutan siz değerli takipçilerime selamlar, saygılar iletiyorum. Öyle sıcak yorumlar yapıyorsunuz ki gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. İçimi böyle ısıtıyor. Hani beni Türkiye'de kimse tanımıyor. Biliyorsunuz biz ülkecek çok zor durumlar geçiriyoruz. Ee, hani böyle zar zor ben internete video yüklüyorum. Onun için desteklerinizi esirgemezseniz, videoyu izlerseniz, eğer beğenirseniz kesinlikle kanala abone olup like ve yorumlarınızı da benden esirgemeyin. Bu beni çok e, motive ediyor. Baş, yolun başlangıcındayız yani, çok motive ediyor beni. Hepinize buradan da çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu kış aylarında ben bir tane kardan adam yaptım ki ona kardan dev de diyebiliriz. Bu köşelerde bir yerlerde bir bakın benim yaptığım kardan adamı, bir beraber izleyelim.
Leblebi koydum tasa, el vurdum basa basa. Her yerini beğendim, birazcık boydan kısa.
Bakalım kaç gün sürecektir bu kardan dev bizim <laughs> evde. Ben onu da çok sevdim. Böyle çok da böyle yaratıcı oldu değil mi? Kulakları, burnu falan her şeyi. Bir makyaj yapmak da istedim. Neyse ki vaktim olmadı. Bakım, cilt bakımı falan da yapacaktım. Hani sırtına da hançer izleri falan koyduk ha. Yani baksın, öğrensin, eğitim hayata ilk doğduğun günden başlar. Yani bilsin ki hangi kötü, nasıl bir dünyaya doğdu bu kardan adam. Onun için ilk günden böyle eğitimli başladık. Yani sırtında böyle bıçak izleriyle beraber <laughs> öyle doğdu. Bugün melazma ile ilgili konuşacağız. Melazma bir tür hiperpigmentasyondur ki çok yaygındır ve böyle araştırmacılar der ki biz bir tür veriler var elimizde, onu biliyoruz ama birçok nedenlerini de bilinmeyen nedenlerden de dolayı meydana gelebilir. Ama bilinen nedenlerden biri budur ki bizim cildimizde, bizim derimizde melanocytes denen hani renk fabrikası gibi bir şey düşünebiliriz. Cildimizde renk fabrikası vardır. Bunlar bazı bölgelerde, genellikle burun üzerinde, alın bölgesinde, yanaklarda fazla çalıştıklarında bizim cildimizde melazma denen lekeler meydana gelebiliyor. Bu lekeler çok böyle hani e, cildimizle bütünleşir, saftır. Yani böyle yüzeysel olarak ve derinden de cildimizi etkiliyor olabilir. E, araştırmalar şunu gösteriyor ki melazma erkeklerde yüzde on oranında erkekler melazmaya yakalanırken yüzde doksan, yani bayanlarda çok çok daha fazladır. Genellikle hamilelik döneminde biliyorsunuz ki melazmalar çok artar ve kişiler eğer melazmaya meyilli değiller, ciltleri melazmaya meyilli değillerse ve bu hamilelikle beraber meydana gelmişse Çok başka bir tedaviye gerek yoktur ve hamilelik bittikten sonra bu melazma da biter genellikle. Ama gelin bakalım daha neler bunu tetikliyor, neler yapmamız gerekiyor ve tedavisi nelerdir? Melazma dediğim gibi çok böyle hani e, ciltleri koyu olan insanlarda melanocytes denen bizim sellüller çok daha fazla oldukları için onlar da çoktur. Ya da sizin cildiniz böyle hani beyaz tenli olabilirsiniz ama çok güneşli bir ülkede yaşıyorsanız o zaman da sizin cildinizde melazmalar meydana gelebilir. Bir de şeylere bak baktığımız zaman dediğim gibi kadın erkek ayırdığımız zaman erkeklerde çok azdır ve kadınlarda daha çoktur. O zaman kadınlar e, çok daha dikkatli davranmaları lazım ve böyle tedavi yöntemlerini çok daha iyi uygulamaları lazım. Bundan sonra genetik geliyor. Çünkü e, melazmaya yakalanan kişilerin verilerinde yüzde elli gösterilmiştir ki bunların genellikle yakınlarında da melazma oluşmuştur. Yani melazmalı ciltler yaygındır genellikle ve genetik bir mesele olarak da bakılıyor melazmaya. Bir de bazı kullandığımız bizim ilaçlar vardır ki böyle hani kalp çarpıntısı ilaçları vardır. Bazı retinoller kullandığımız zaman hani kan basıncını ayarlamamız için kullandığımız ilaçlar, onlar da bizim cildimizde lekelenmeye yol açabilir. Yani melazmaya yol açabilir. Antibiyotikler de aynı şekilde onlar da cildimizde melazmaya yol açabilir. Bir de siz genellikle biliyorsunuz bu, bu aralar A H A, B H A denen böyle cildi soyan asitler vardır, cilt soyucular vardır ya da retinoller var kullanıyoruz cildimize. Bunlar cildimizi tahriş ediyor ve genellikle güneşten iyi korunmadığınız takdirde siz melazmaya yakalanabilirsiniz. O zaman melazmanın tedavisinde bir doktora gittiğiniz zaman size kesinlikle güneş kreminin tedavisini tavsiye edecektir. Ve böyle güneş kremi en az S P F elli olup e, genellikle mineral güneş kremleri çok daha etkili oluyor. Sizin eğer melazmanız varsa mineral güneş kremleri kullanarak çok bunun önüne, önüne çıkabilirsiniz. Tabii ki güneş kremi de bazen yetmiyor, onu hani böyle tazeleyeceksiniz. Kesinlikle yapacaksınız. Genellikle böyle tazelemesi için güneş spreyleri var, stickleri var. Ben stick formda olan güneş kremleri çok seviyorum ve cildimde tazelemek için onları uyguluyorum. Çünkü ben de melazmaya yakalanmıştım. Zaten lekeli bir cilde doğmuştum. Bir de cildimde çok sivilceler vardı ve bu sivilceleri tedavi ederken çok cilt soyucular falan vardı bizim zamanımızda kullandığımız. Böyle bu kadar gelişmemişti her şey. Böyle cildim batık batıktı. Bir sürü tedavi de denemiştim. Onun için hem tedavileri hem bilimsel araştırmaları hem kendi dene, deneyip gördüğüm şeyleri size anlatıyorum. Onun için çok dikkatli izlemenizi isteyeceğim. Dediğim gibi güneş kremi kesinlikle vazgeçilmeniz olmalıdır. Onu yenilemeniz de aynen. Bir de böyle hani köşe, kenarlı böyle e, şapkalar kullanmanız lazım. Güneş gözlükleri kullanmanız lazım.
Başarabildiyseniz, yani elinizden geldiği kadar güneşe çıkmamanız lazım. Yani güneşe maruz kalma durumlarında çok daha tetikleniyor bu e, hastalık. Hastalık dediğimiz zaman da zaten melasma başka bir şey etmiyor cildimizde. Yani vücudumuzda kötü bir e, şeye neden olmuyor. Sadece görüntüsü insanları, bazı kişileri rahatsız edebiliyor. Neyse ki modada oldu. İnsanlar böyle artık çok böyle rahatsız olmuyorlar. Hatta ciltlerinde böyle melazma olmayanlar böyle o lekeleri çiziyorlar makyajla, makyaj yöntemleriyle. O daha, evet, o konulara varım yani. Çünkü tedavisi çok zordur. Sizin şunu bilmenizi isterim ki eğer cildinizde melazma varsa bilin ki buna hızlı bir tedavi yoktur. Ama ilk önce bir doktora başvurmanız lazım. Sizin lekenizin acaba türü melazma lekesi olduğu tespit edildikten sonra tedavi yöntemlerine başvurmanız lazım. Klinikte tedavi görürsünüz. Bir de evde sizin kendi kullandığınız rutinler var, ürünler var. Onları çok dikkatli seçtiğiniz zaman, bu harmanlaştığı zaman bu bakımlar bir uzun yolculuğa çıkacaksınız. Hatta bazen şunu bilmeniz lazım ki melazma ömrümüzün sonuna kadar bazen bazı kişilerde olabilir. Ama demeyin ki tedavisi yoktur, zordur, yapmayalım. Çünkü tedavi ettiğiniz zaman, rutininiz güzel olduğu zaman kesinlikle bunlar çok çok azalıyor. Böyle rengi çok açılıyor. Hani hemen hemen böyle yok olması, gitmesi mümkün değildir. Hatta bazı ciltlerde, bazı insanlarda gidebilir de ben az gördüm. Ama dediğim gibi çok güzel oluyor. Zaten bu ürünler sizin cildinizde başka güzel etkiler de ediyorlar doğru kullandığınız zaman. Bunu dediğim gibi doktora gideceksiniz. Teşhis konduğu zaman dediğim tedavileri seçin lütfen. Bazen de biyopsiye gerekiyor. Yani sizin doktorunuz biyopsi yaptıktan sonra sizin melazmanızın hangi tür olduğu ve ne kadar bunun böyle hani kapsamlı olduğunu size söyleyecektir. Ama gelelim tedavilerine. Bunun en ünlü tedavisi siz doktor tavsiyesiyle hydroquinone diye bir e, içerik vardır ki genellikle bu en hızlı böyle hani gold standart diye geçer ve çok böyle hızlı e, tedavi eder melazmayı ama çok sakıncalıdır. Çünkü bilimsel araştırmalar göstermiş ki hydroquinone kanser yapıyor insanlara ve onun için Avrupa'da zaten yasaklanmış. Kore ve Japon zaten kullanmıyorlar. Onların böyle cildi beyazlatan başka ürünleri vardır. Ama Amerika bu konuya birazcık böyle yanaşmamış ve bazı böyle e, e, kullanıyor bazı ürünlerinde. Çünkü iki bin altı senesinde yanlış hatırlamıyorsam F D A'ye böyle bir şey gitti. Yani böyle bir destur gitti ki e, ürünlerde hem azalsın, mümkün olduğu kadar yasaklansın ama hala bazen Amerikan ürünlerinde yüzde iki, yüzde dört oranında görebiliyorsunuz. yüzde iki Genellikle böyle drugstore'lara gittiğiniz zaman alabiliyorsunuz. Yani doktor reçetesine gerek yoktur ama yüzde dört ve fazlasına kesinlikle ve kesinlikle doktor reçetesi lazım. Ee, yani burada bu köşelerde hani uyarayım sizi, kendi başınıza hiçbir zaman hydroquinone kullanmayın. Çünkü melazma dediğim gibi başka bir sıkıntı yapmaz ama hydroquinone o kadar sizin cildinizi büyük sıkıntılara sokar ki bunun yüzde oranları fazla olduğu zaman cildiniz böyle siyah renge de, nasıl desem, kalıcı koyuluklara da neden olabilir. Tüm e, melanocytes yok edilebilir ve sizin cildiniz böyle çok korkunç beyazlayabilir. Onun için kesinlikle doktor kontrolünde ve doktorun size uygun gördüğü tedaviyi yapmanız lazım. Bir de bunun süresi vardır. Yani üç ila altı aydır minimum ve maksimum. Siz bu zamandan fazla kullanamazsınız. Çok dikkatli olacaksınız. Zaten hamile bayanlar hiçbir şekilde kullanmamaları gerekiyor. Onun için üstüne basa basa söylüyorum. Hydroquinone doktor kontrolü altında. Bazen bazı dönemler vardır. Hani düğündür, dernektir, böyle hani cildiniz parlasın istiyorsunuz. Doktorunuza gidersiniz, size yapar bunu. Ve o dediğim gibi doktor tedavisi altında olması lazım. Bundan sonra asitler rutinimizde kullanıyoruz. Alfa hidroksi asitler, beta hidroksi asitler, kojik asit, laktik asit. Hani biliyorsunuz Kore cilt bakımında da bunlar çok yaygındır. Ama eğer cilt soyucu asitleri kullanıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle güneş kremine dikkat etmeniz lazım. Bundan sonra hani hastanelerde, kliniklerde yapılan tedaviler var. Mikrodermabrasion'lar var. Hani böyle e, lazer tedavileri vardır. Birçok tedavisi vardır bunun. Ama bunları da microneedling var hatta, ama bunlar da çok bilimsel olarak yapılması lazım. Bunlar böyle bazı aletler, microneedling aletleri var. Evlerde kendiniz kullanıyorsunuz. Çok sakıncalı arkadaşlar, yapmayın. Onun iğnesinin böyle açısı vardır. Cildinizi yani kesinlikle bir e, uzman tarafından cildinize bunların yapılması lazım. Çünkü e, yani hani kaş düzelteyim diye gözle çıkarmayın. İnşallah doğru söylemişimdir. Yani bu böyle oluyor. Lazer tedavileri de aynen öyle. Çünkü bunun öyle sıcaklığı güzel ayarlanması lazım. Bazen çok fazla sıcaklık verdiğiniz zaman o hani giden melazmalar da giden lekeler de kalıcı melazma ve kalıcı lekelere dönüşüyor. O kadar hassastır bu işler. Yani ben zaten bu, bu şeyleri tavsiye etmiyorum. Sizin uzun zamana yayarak kendiniz cilt bakımınızı yapmanızı çok tavsiye ediyorum. O daha sağlıklı olur bence. Çünkü bu söylediğim yöntemlerin hani yapılan hızlı tedavi biz diyoruz. Hızlı sonuçlar için böyle saldırır gibi tedaviler genellikle cildimize bizim zarar veriyor. O yüzden onları çok tavsiye etmiyorum. Azar azar zaman dilimine yayarak, zaten siz lazer tedavisi görseniz bile, görseniz bile dikkat edin. iki yıl bir de dört yıl süresi var bunun.
Te- tedaviye yanıt vermesi. Aralarda hani duruyor tedavi, biliyorsunuz birçok yöntemle harmanlanıyor. Sizin evde kullandığınız ürünler de olacaktır kesinlikle. Onun için siz evde kullandığınız ürünleri çok kaliteli seçin. Pahalılığından böyle şikayet ediyorsunuz ya, diyorsunuz zam geldi, gidip kötü ürün alıyorsunuz, sonuç görmüyorsunuz, paranızı çöpe atıyorsunuz. En azından bu pahalı diğer lazer tedavileri yapmayın ya da az yapın. Genellikle güzel ürünler seçin. Hani vitamin C olur, kojik asitler olur, güzel retinaller olur. Cildiniz için çok önemlidir biliyorsunuz. Retinal de böyle cildin hani döngüsünü hızlandırdığı için anti-age olarak da çok güzel bir e, formülasyondur. Zaten formülasyonların kraliçesi diye geçiyor. Kraliçe ingredients diye geçiyor retinal. Onu ben İran'daki e, abonelerim için anlatmıştım. Yine de burada bir video çekerim, anlatırım nasıl kullanması gerektiği konusunda. Ama dediğim gibi siz bu yollara başvurun lütfen. Ve yani çok dikkatli olun. Doğru seçin. Doğru adım attığınız zaman, doğru bilgi edindiğiniz zaman, doğru kişilerden, böyle sağdan soldan hani Google'da araştırdım falanca söyledi, falan influencer söyledi, öyle şeylere kapılmadan güzel ürünler, altı dolu ve böyle background'u olan ürünler kullandığınız zaman benim gibi sonuç görürsünüz. Çünkü dediğim gibi genetikti benim bende ve ben bunun tedavisine çok uzun zamanlardan beri başladım. Microdermabrasion diye bir yöntem var. Ben onu yaptım. Hani cildi soyuyorlar. Keşke yapmasaydım. Annem der bana her zaman sen böyle her açık kapıya gir yap zaten. O zamanlar böyle bu kadar da bilinçli değildim. Yaptım. Cildim çok nasıl desem çok inceldi ve böyle çok hassaslaştı. Güneş kremi de kullanıyordum. Hani o zamanki güneş kremleri şimdilerdeki kadar çok da şey değildi. Böyle improve değildi. Hani güzel değillerdi ama yine ben kullandım. Onun için onu da yapmazdım yani zamanında ya da az yapardım. Çünkü ben çok seanslara gittim. Ee, her işin hayrını böyle adım adım zamana yayarak e, gittim ve bunda gördüm. Bir de bir de doğru bilgi de gördüm. Siz doğru bilgiyi doğru kişiden aldıktan sonra hızlı sonuç verecek, beş günde etki, üç ayda gitti, yok oldu falan diye şeylere kapılmazsınız. Çünkü melazma tedavisi bazen bittiğinde geri gelebiliyor. Bunu da bilmeniz lazım. Onun için doktorlarınız size tedavi yaptıkları süreçten sonra sonuçları uzun süre siz götürmeniz açısından başka bir tedavi yöntemlerine geçiyorlar. Onun için bu konularda çok dikkatli olun ve bilin ki bir çok e, e, hani şey harmanlamanız gerekecektir. Dediğim gibi güneş kreminden başlayacak. Güneşten sakınacaksınız. Güzel asitler kullanacaksınız. Bir de su tüketeceksiniz. Spor yapacaksınız ki hani bunlar da sizin lifestyle olarak düzenli uyumanız. Bunların, bunların hepsi sizin cildinizi daha dinç, sağlıklı ve en azından melazmalarınızın görüntüsünü çok azaltmış bir şekilde size yardımcı olacaktır.
Kesinlikle dediklerimi dikkate alın. Dediğim gibi retinollerden kullanacaksınız, vitamin C kullanacaksınız, kojik asittir, glikolik asittir, A H A, B H A türev, türevi asitler ne olursa kullanacaksanız bunları rutinde hani dönemsel olarak, yani bir dönem birini kullanacaksınız, o bitti, başka tedaviye geçeceksiniz. Niasinamid çok yardımcı oluyor. Bir de Kore ürünleri hani beyazlatıcı menşe olduğu için güzel, güzel Kore ürünleri sizin cildinize çok güzel bir şekilde etki edecektir. Bunları lütfen göz önünde bulundurun. Bir de böyle hızlı tedavi olur, hızlı sonuç alırım, böyle şeylere kapılmayın. Anlatacaklarım bu kadar. Buraya kadar, sonuna kadar beni izlediyseniz ne mutlu bana. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, like'ları ve yorumlarınızı lütfen aşağıya yazın. Hangi konular üzerinde video çekmemi istiyorsanız onu da yazın. Tek tek yorumlarınızı okuyup cevap vermeye de çalışıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.